Araç motorunuzda devir düzensizliği veya rolantide titreme mi var? O halde bu parça arızalanmış olabilir. Map sensörü arıza belirtileri genelde şu arızaları verir. Araçtaki rolanti durumunda sorunların meydana gelmesi, zengin hava yakıt karışımı sonucunda bujilerin bozulması, aracın seyahat esnasında birdenbire hızlanması veya yavaşlaması, aracın gücünün aşırı derecede düşmesi, motor arıza ışığı yanması ve aracın teklemesi. Bu arıza belirtileri genelde map sensörünün arızalanmış olduğu anlamına gelir. Map sensörü temizliği araç için çok ama çok önemlidir. Ustaya gitmeden bu parçanın temizliğini kendiniz de yapabilirsiniz. Motor üzerinde bulunan map sensörünün sökümü oldukça kolaydır. Bu parçayı sökerek balata spreyi ile güzel bir temizlik yapabilirsiniz. Bu parçalar kolay kolay arıza vermez ama temizliğinin özenle yapılması gerekiyor. Map sensörü emiş hattında oluşan basıncı ölçer. Siz siz olun, bu parçanın temiz olduğundan kesinlikle emin olun. Bu video faydalı olduysa kanalı kaydet.